Gelen bir indirim var. Oyunun sesi çok varmış. Dur bakalım. %80 geldi bize.
That big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümü hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Mistik Mağaza diyorum. Mağaza gelmiş. %90'a kadar gelen bir indirim var. Oyunun sesi çok varmış. Dur bakalım. %80 geldi bize. Yani idare eder bir şey galiba. Evet, tabii ki ilk işim Elite Pass almak olacak. Şöyle hemen Elite Pass'ımızı alalım. Bu Elite Pass'ı istiyordum. Güzel oldu. Sonrasında şöyle bakalım. Şey alabilirim. Atölye fişleri alıp An 94'e basabilirim. Onun dışında başka bir fikrim yok açıkçası. Şu bal kabağı kostümü de güzel, kafatası savaşçısı. Bir ara bal kabağı etkinliğine gelmişti. Şimdi ne yapsak? XM8 de alabilirim. Onu da alabilirim. Ama ben atölye alalım. Bu videoda atölye çevirelim. Şansımız nereye kadar giderse atölyede öyle yapalım. Bir de rozet falan alsam mı acaba ya? Rozet de gerekiyor bana çünkü ben kasmadım hiç. Yani rozet de alırız. Tamam arkadaşlar, şimdi bir atölyeleri çevirelim. Şöyle bunun kız hali erkek hali de güzel de paramız yetmiyor şu an. Olursa belki bunu da alırım. Ama güzel bir kostüm gerçekten, kafatası falan böyle alev çıkıyor. Evet, bu arada sunulmuş şark da gelmiş de biz çevirmedik. Neyse. Atölyelerimizi çevireceğiz. 20 tane fişimiz var. 20 tanesine bakalım şablon veya evrim çıkarabileceğiz mi? Böyle atlayarak yapacağım. Canınız sıkılmasın hemen. Evrim çıktı. Yine evrim. Yine fıs. Evet. Evet, maalesef şablon çıkaramadık. Çıkarsaydık An 94'ü alabilirdim. Bu ateş hızı olanı. Gelen kutulara bir bakalım. Ama ifade 140'taymış lan. İfade çok iyi ya. Baksanıza ifadeye. <laughs> Bunu almak istiyorum da rozet kasmamız gerekiyor. Neyse kasarız. Şimdi arkadaşlar oyuna kırmızı ışık yeşil ışık modu gelmiş. Gireceğiz. Burada gördüğünüz gibi gösteriyor. Bir yer gireceğiz. Bakalım kazanacağız mı yoksa öleceğiz mi? Hemen girelim. Evet arkadaşlar. Oyun süresi başlayacak şimdi. Şu an ısınmadayız. Oyunun sesini açalım. 1,5 dakikada bakalım hayatta kalacağız mı? Oğlum çok korkuyorum ya. Bu nasıl bir canavardır? Bir dakika. Hadi. Oğlum bazen uzatıyor, bazen böyle yavaşça gidiyor ya. Ama gene işi belli olmuyor. Bak bak ne kadar çok uzattı ha. Var ya birden kısa kesecek diye çok korkuyorum. Ha bak gördün mü? Ananı ölüyordum lan. Oğlum bu ne okul zili gibi lan. 10 saniye kaldı. Ananı ölüyordum, az kaldı. 10 saniyem kaldı hadi. Dön. Lan dön. Aa, koş koş. Geçtim lan. Geçtim lan. Kazandım be. Ama 12. olmuşum arkadaşlar. Olsun, hayatta kaldım mı kaldım. Evet arkadaşlar biraz da solmuş şakta şansımızı deneyelim. Az önce hayatta kalmamızın şerefine şanslı olduğumuzu düşünüyorum ve AVM'ye tek atacağım. Yok atmayacağım, pardon. <laughs> Evet. Bir 39 da basalım. Fıs tabii ki çıkmıyor. AVM güzel de çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Mistik mağazayı çevirdik. Ya pek de güzel indirim aldık mı? Aldık yine de ya, güzel bir indirim de. Elmasımız kısıtlıydı. Şimdi ben buradan 20 rozet alsam 40 olur. 20 de buradan. Aslında iyi şey yapabilirim ha. Neyse ben bir düşüneyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.